Merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynayacağız. Bakalım beğenecek misiniz? Aslında bugün yama yapma videosu gelecekti. Ama yapmak istemedim çünkü sildim oyunu. Neyse, Kafa Topu ikiye geçelim. Şunu şuraya alayım. Baga girdi. Ee, ha tamam, anladım, tamam. Hii. Ana. Yok. Ne? What the hell? Ha tamam. Ya. Herkes. Bütün YouTuber'lar. Çıkın be, ha salın ya. Dur ya dur. Neyse. Devam edelim. Bug'a girdi oyun. Çok saçma bir, bir video olduğunun farkındayım. Özür dilerim. Ha, arkadaşlar bu arada bundan sonra yorumlara yazın. Hangi oyunu oynayayım? Bundan sonra sizden alacağım bütün oyun oynama şeylerini falan. Öyle. İstediğiniz yorumu yazabilirsiniz. Maça geçelim. Maç başlıyor, evet. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Alo. Canım ne yaptın? Ay ne yapayım canım, sancıdan öldüm bugün sabah.
Ateşli şutunu kullanacak.
Ve gol. Golümüzü attık arkadaşlar. bir sıfır. Bu arada bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Zaten yukarıda şeyim yazıyor. Adı neydi onun artık? İsmim yazıyor, bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Ha, bir de kanalım, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ve gol. Çok güzel. Arkadaşlar ka kahini seviyorum açıkçası. Çok güzel şutları falan var. Gördüğünüz gibi. Burada da özel güçlerim var. Evet, çok çirkin bir gol yedik. Neyse. Ve gol. Harika. Arkadaşlar bu video çok saçma olmuş olabilir. Ama gerçekten söylüyorum. Daha anneannemden yeni geldim. Bir de onun stresi var içimde. Çekemedim yani. İn- İnternete baktım ama çekemedim. Anneannem bir şey der diye. Evde çekiyorum ben de. Ee, bekleyeceğim mi? Ha tamam. Sonradan geldi. Gol. A bağlantısı çok güzel. Arkadaşlar Dream League Soccer Soccer'a devam edeyim mi yoksa etmeyeyim mi? Yorumları bekliyorum. Gerçi siz oyunları belirleyeceğiniz için ben bir şey diyemem. Yani sizin fikirlerinize say- saygı duyuyorum. İster kötü yorum yapın, ister iyi yorum yapın. Ben yine de size güzel içerik sunmaya çalışacağım. Ve maç bitti. Başarı kazanıldı. Yeah, çok iyiymiş. Çok güzelmiş. Harika. Birinci sıraya yerleştik arkadaşlar. Bu formu korumalıyız. Allah'ım. Ee, geçebiliyor muyuz? Geçmek istiyorum. on bire dört yenmişiz adamı. Yani Türk'ün gücü arkadaşlar. Hepsini açalım. Eğer arkadaşlar bana ne olursunuz arkadaşlık isteği atın, oynayalım birlikte.
Ödülümüzü toplayalım. What? Tamam. Ay gözüm. Ödülümüzü alıyoruz gelen kutusundan. <sighs> Ne söylesem ya. <laughs> Neyse biz tekrardan oyunumuza geçelim. Başlayacağız evet. Liderlik şu anda bizde. Korumamız lazım. Koruyamazsak yandı. Ha bu arada Efsaneler Kulübü'ndeyim. Gelebilirsiniz oraya da. Maç yaparız. Yalnız adam para yatırmış. Merak etmeyin, ben de yatıracağım. Öyle yatırmayacağım sanmayın. Yatıracağım ben de. İyi bulduğum bir fiyat varsa alacağım yani. Allah. Aha gol. Ve çok güzel bir gol atıyoruz Kahin'le. <clears throat> Allah be. Şeyden atmış, alttan attı. Gerçi bizi yenemez. Ve golümüzü atıyoruz. Allah. Gol yedik. Şöyle bir şey kullanmak istiyorum. Yemedi. Ve çok güzel bir gol. Ya <laughs> hep alttan atıyor ya. Çok güzel bir gol. Alttan atacak kesin. Evet dedim.
Allah. Bu sefer üstten attı. Neyse, bizi yenme şansı çok düşük diyeceğim de geri dönebilir. Allah. Şunu bir şöyle garantiye alalım. Ve yeniyoruz arkadaşlar. Ya. İstemiyorum ya Allah'ım. Yendik adamı da. Galatasaray. Neyse. Arkadaşlar yavaştan videonun sonuna gelelim. Çok saçma bir video olduğunun farkındayım. Ama sizi seviyorum. Hep benimle kalın. Görüşürüz ve bay bay.